Hiç düşündünüz mü? Başımızın iki yanında taşıdığımız o şeyler var ya, onlar sadece birer aksesuar değil, inanılmaz birer biyolojik teknoloji merkezi aslında. Bu bölümde işte tam da buna bakacağız. Kulaklarımız duymaktan çok daha fazlasını nasıl yapıyor? Gelin birlikte keşfedelim. Dinleyerek beyninizi daha iyi hale getirmek kulağa biraz iddialı geliyor, değil mi? Ama durun. Sadece doğru sesleri dinleyerek daha odaklı, daha sakin, hatta daha dengeli olabileceğinizi söylesem ne derdiniz? İşte yolculuğumuz tam da buradan başlıyor. Küçücük bir ses dalgasından beynimizin en derinlerine uzanan bir serüven bu.
Cevap tahmin ettiğiniz gibi kulaklarımızın içinde gizli. Çünkü bütün sır işitmeyi böyle pasif, öylesine olan bir şey gibi görmeyi bırakmakta yatıyor. Aslında tam tersi. İşitme, zihnimizi, ruh halimizi ve evet inanması güç ama fiziksel dengemizi bile sürekli şekillendiren aktif, dinamik bir süreç. Peki bu inanılmaz sistem tam olarak nasıl çalışıyor? Haydi en temelden başlayalım.
Harika. O zaman hadi bu sistemin derinliklerine dalalım. İlk durağımız sesi nasıl duyarız? Yani her şeyin başladığı o ilk an. Sesin havadan zihnimize yaptığı o sihirli yolculuğun mekaniğine bir göz atalım. Bakın bu süreç adeta domino taşları gibi işleyen bir zincirleme reaksiyon. Dış kulak sesi bir huni gibi topluyor, sonra o ses dalgaları kulak zarına çarpıp onu titreştiriyor. Ve işte asıl sihir burada başlıyor. O üç minicik kemikçik, yani çekiç, örs ve üzengi birer kaldıraç gibi çalışıp bu titreşimin gücünü tam 20 kat artırıyor. Düşünsenize, bu inanılmaz güçlendirme olmasaydı bir fısıltıyı bile duyamazdık. Ve o güçlendirilmiş titreşimler nereye gidiyor? İşte işin gerçekten sanat eserine dönüştüğü yere. Kokleaya. Kokleayı ses için bir prizma gibi hayal edin. Hani prizma beyaz ışığı alır, gökkuşağının renklerini ayırır ya. Koklea da tam olarak bunu sese yapıyor. Gelen karmaşık sesleri alıyor, ince sesler bir yana, kalın sesler bir yana diye frekanslarını ayırıyor. Beynimizin bir konuşmayı bir müzikten ayırabilmesinin sırrı işte bu dahiyane tasarımda saklı. Tamam, sesi yakaladık, güçlendirdik, frekanslarına ayırdık ve beyne gönderdik. Harika. Peki beyin bu gelen elektrik sinyalleriyle ne yapıyor? İşte şimdi ikinci bölüme geldik. Beynimizin o müthiş ses GPS'i. Yani sesin ne olduğunu anladık, şimdi bir de nereden geldiğini nasıl çözdüğümüze ve etrafımızdaki o gürültü okyanusunda nasıl yolumuzu bulduğumuza bakacağız.
Hiç merak ettiniz mi? Arkanızdan bir ses geldiğinde tam olarak nereden geldiğini nasıl anında anlarsınız? Cevap aslında çok basit ama bir o kadar da dahice. İki kulağımız olmasında. Bakın, bir sesin sağ kulağınıza ulaşmasıyla sol kulağınıza ulaşması arasında nanosaniyelerle ölçülen minicik bir zaman farkı var. İşte beynimiz bu akıl almaz derecede küçük gecikmeyi anında hesaplıyor ve sesin kaynağını bir keskin nişancı gibi tam olarak tespit ediyor. Bu, doğanın bize hediye ettiği dahili bir GPS sistemi gibi bir şey.
Ama bu sistem bazen kandırılabiliyor. Mesela vantrilok etkisi. Sinemaya gittiğinizde bunu hep yaşarsınız. Hoparlörler aslında salonun dört bir yanındadır ama siz sesi perdedeki aktörün ağzından geliyormuş gibi duyarsınız, değil mi? İşte bu beynimizin bize oynadığı bir oyun. Çünkü kural basit. Gördüklerimiz duyduklarımıza baskın çıkar. Gözlerimiz kulaklarımızı resmen kandırır. Ve bu bir hata değil. Aksine çevremizi daha anlamlı bir bütün olarak algılamamızı sağlayan zekice bir kısa yol. Beynimizin bir başka süper gücü daha var. Kokteyl partisi etkisi. Düşünün, kalabalık, gürültülü bir odadasınız. Herkes konuşuyor. Ama siz arkadaşınızın anlattığı şeye pür dikkat odaklanabiliyorsunuz. Nasıl oluyor bu? Beyniniz adeta bir spot ışığı gibi sadece o sesi aydınlatıp geri kalan her şeyin sesini kısıyor. Yalnız bu süper gücün bir bedeli var. İnanılmaz bir zihinsel enerji tüketiyor. İşte o yüzden kalabalık bir etkinlikten sonra eve gelince kafanızın kazan gibi olmasının sebebi tam olarak bu.
Peki madem beynimiz sesleri filtreleyebiliyor, konumlandırabiliyor, hatta bazen aldanabiliyor, o zaman biz bu sistemi kendi lehimize bilinçli bir şekilde kullanamaz mıyız? Cevap kocaman bir evet. İşte üçüncü bölüme geldik, odaklanmayı sesle hacklemek. Artık işin pratik kısmına, yani beynimizi sesle nasıl yönlendirebileceğimize bakıyoruz. Binaural ritimler, konsept ilk başta biraz bilim kurgu gibi gelebilir ama aslında çok basit. Şöyle hayal edin, kulaklık taktınız, sol kulağınıza 200 Hz'lik bir ses geliyor, sağ kulağınıza da 210 Hz. Bu iki ses birbirinden çok az farklı, değil mi? İşte beyniniz bu iki sesi birleştirip aradaki 10 Hz'lik farkı sanki orada üçüncü bir hayalet ritim varmış gibi algılıyor. Ve işin ilginç yanı bu hayalet ritim beyninizin kendi doğal ritmini, yani beyin dalgalarını etkileyebiliyor.
Bu tabloda olayı harika bir şekilde özetliyor aslında. Yani doğru frekans aralığını seçerek beynimize adeta farklı bir vitese takmaya teşvik edebiliriz. Mesela bir işe pür dikkat odaklanmanız mı gerekiyor? O zaman beta dalgalarını tetikleyen bir ritim dinleyebilirsiniz. Ya da tam tersi, günün sonunda biraz gevşemek, rahatlamak mı istiyorsunuz? O zaman da hedefiniz alfa dalgaları olmalı. Bu, beyninize müzikle yol göstermek gibi bir şey.
Peki beyni tek bir frekansa yönlendirmek yerine ona bütün işitilebilir frekansları aynı anda karma karışık bir şekilde verirsek ne olur? İşte karşınızda beyaz gürültü. Hani şu eski televizyonlardaki karıncalı ses ya da bir vantilatörün sesi gibi. İlk başta kulağa anlamsız bir gürültü gibi gelebilir ama doğru dozda kullanıldığında beynimiz için adeta bir vitamin etkisi yapabiliyor.
Peki bu nasıl işe yarıyor? Sırrı şu, yetişkin bir beyin için arka plandaki bu monoton gürültü, beynin temel uyanıklık seviyesini hafifçe yukarı çekiyor. Buna bilimde stokastik rezonans deniyor. Yani o hafif gürültü sayesinde beynimiz normalde gözden kaçıracağı daha zayıf sinyalleri bile yakalayabilir hale geliyor. Beyni yormadan onu daha tetikte, daha keskin yapıyor. Hatta araştırmalar motivasyonla doğrudan ilişkili olan dopamin salınımını bile arttırdığını gösteriyor.
Şimdiye kadar her şey harika değil mi? Hemen gidip bir beyaz gürültü makinesi alayım diyebilirsiniz. Ama bir saniye durun. Çünkü madalyonun bir de diğer yüzü var ve bu özellikle ebeveynler için çok önemli bir uyarı. Dördüncü bölümdeyiz. Gürültünün gizli riskleri. Çünkü yetişkinler için bir nimet olan şey, gelişmekte olan bir çocuk beyni için tam bir kabusa dönüşebilir.
İşte tablo her şeyi özetliyor. Bu gerçekten de iki ucu keskin bir bıçak. Yetişkinlerde odaklanmayı ve dopamini artıran, dikkat dağıtıcı sesleri maskeleyen beyaz gürültü, gelişmekte olan bir çocuk beyninde tam tersi bir etki yapıyor. Beynin ses haritalarını bozabiliyor, dil öğrenimini geciktirebiliyor ve beynin esnekliğine yani nöroplastisiteye müdahale edebiliyor. Kısacası bir yetişkinin odaklanmasına yardım ederken bir çocuğun beyninin sesleri ayırt etmeyi öğrenmesini engelliyor.
Ve bu sadece bir varsayım değil, bilimsel bir gerçek. 2003 yılında Science dergisinde yayınlanan çok önemli bir çalışma var. Bu çalışmada sürekli beyaz gürültüye maruz bırakılan yavru farelerin beyin gelişimleri inceleniyor. Sonuç ne mi? Beyinlerinin ses frekanslarını organize eden o tonotopik haritalarının düzgün gelişmediği görülüyor. Bu haritalar beynin notaları, kelimeleri yani sesleri anlamlı bir şekilde sıralaması için hayati. Onlar olmadan dil öğrenimi gibi karmaşık süreçler sekteye uğruyor.
Şimdiye kadar hep sesten, duymaktan, frekanslardan bahsettik. Ama hikayenin son, belki de en şaşırtıcı parçası daha var. Yapbozu tamamlıyoruz. 5. ve son bölümümüz. Kulaklar, denge ve beyin. Çünkü kulaklarımızın duymakla hiç ama hiç ilgisi olmayan, bambaşka ama en az onun kadar hayati, gizli bir görevi daha var.
İç kulağınızın derinliklerinde saklanan bu sisteme merhaba deyin. Vestibüler sistem. Bunu telefonunuzun içindeki jiroskop gibi düşünebilirsiniz. Hani ekranı çevirdiğinizde görüntünün de dönmesini sağlayan o sensör. İşte bu sistem de bizim biyolojik jiroskopumuz. İçindeki o hassas sıvılar ve kristaller sayesinde başınızı ne zaman eğseniz, ne zaman dönseniz anında beyne sinyal gönderiyor ve dikkat, pozisyon değişti diyor. Düz bir çizgide yürümemizi, hatta sadece ayakta durabilmemizi bile bu inanılmaz sisteme borçluyuz.
İyi de dengenin bizim konumuzla ruh halimizde ne alakası var? İşte bütün olayı birbirine bağlayan o sihirli nokta tam da burası. Siz bu vestibüler sistemi mesela bisiklete binerken, kaykay yaparken, hatta dans ederken aktif olarak kullandığınızda aslında sadece bedeninizi çalıştırmıyorsunuz. Aynı zamanda beyninize iyi hissettiren nörokimyasalları salgılaması için bir sinyal gönderiyorsunuz.
İşte kilit nokta bu. Bisiklete binmek, sallanmak, dönmek gibi hem ileri doğru hareket hem de denge içeren aktiviteler bu vestibüler sistemi ve beyinciği uyarır. Beyin de bu uyarıya dopamin ve serotonin gibi mutluluk ve öğrenme hormonlarını salgılayarak cevap verir. Sonuç mu? Hem ruh haliniz iyileşir hem de öğrenme kapasiteniz artar. Yani özetle vücudunuzu dengeye sokmak kelimenin tam anlamıyla beyninizin kimyasını da dengeye sokuyor.
Ve işte yolculuğumuzun sonuna geldik. Kulağımıza çarpan basit bir titreşimle başladık ve bu titreşimin zihnimizi nasıl keskinleştirebildiğini, ruh halimizi nasıl iyileştirebildiğini ve hatta bizi nasıl ayakta tutabildiğini gördük. Anlıyoruz ki işitme öyle pasif bir duyu falan değil. Tam aksine zihnimizi, ruh halimizi ve hareketlerimizi sürekli şekillendiren aktif, güçlü bir sistem. Kulaklarımız sadece dünyaya açılan birer pencere değil, dünyayı deneyimleme biçimimizi yöneten birer kontrol kulesi adeta.
O zaman son soru şu. Ses görünmez ama inanılmaz derecede güçlü bir kuvvet. Peki siz bu gücü nasıl kullanacaksınız? Odaklanmak için mi, rahatlamak için mi, yoksa sadece hareketin ve dengenin keyfini çıkararak beyninizi ödüllendirmek için mi? Bu gücün anahtarı artık sizin elinizde.